Arkadaşlar bugün sizlerle beraber patates böreği yapalım. Burada bu börekte yufka kullanmıyoruz. Sade patates ve un, yoğurt gibi malzemeler kullanıyoruz. Ben 6-7 tane patates kullandım. Orta boy. Yıkadım. Suyun içine doğradım kararmasınlar diye. Yoğurt kullanacağız bir kase. Bir kase un gördüğünüz gibi. 2 tane yumurta, kabartma tozu, 1 bardak sıvı yağ, 1 diş sarımsak, yarım soğan. Benim soğan büyük olduğu için yarım kullanıyorum. Ben bir tane soğan kullanılacak aslında. Bunun yanında karabiber, nane, kimyon, isteğe göre kimyon, karabiber, tuz kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce yumurtaları kırıyorum. Sıvı yağ kattım. Onu da çırpıyorum. Görüyorsunuz. Önce sıvıları birleştiriyoruz. Bir kase yoğurt. Tüm baharatları koyuyorum. Kabartma tozunu ve unu. Birazını bıraktım. Birazını şey yapacağım. Sonra koyayım birazını. Arkadaşlar un 2 kaşık kadar fazla geldi. Bunu bıraktım. Görüyorsunuz. Soğanı, sarımsağı da bu arada patatesin üzerine doğradığım karışımı üzerine döküyorum. Her türlü baharatı kullanabilirsiniz buna. Bir de sıvı yağını büyük çay bardağı kullandım ben. Görüyorsunuz. Küçük değil bardağı. Bunu karıştırıyorum. Ben borcam tepsiye göre yaptım bunu. Siz daha büyük tepsi yaparsanız fırın tepsisine daha büyük kullandığınızda biraz daha patates miktarını arttırın. Bu şekilde karıştırıp yağladığımız fırın tepsisine döküyoruz.
Ben üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bu yumurtayı göstermemiştim. Malzemelerin içinde yoktu. İstemezseniz sürmeyebilirsiniz. Biraz yağ koydum içine. Şöyle yumurta sarısı üzeri güzel kızarsın diye şöyle sürüyorum. Bu arada fırını çalıştırdım. Ben bu tür yemek gibi olan şeyleri genellikle yuvarlak davul fırında yapıyorum. Öbür fırını kullanmıyorum. Şöyle fırına atacağız ondan sonra. Pişince tekrar görüşelim. Arkadaşlar patatesli böreğimiz çıkmıştır. Çok nefis gözüküyor. Elinize sağlık yaparsanız eğer. Afiyet olsun. Arkadaşlar servis ederken sarımsaklı sarımsaksız yoğurt ve sos eşliğinde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.